Top ortamızda kalacak.
Merhaba arkadaşlar. Bizim adımız futbolcu olmak isteyen kuzenler.
Sen kuzenler.
Kanalımız yeni açılmıştı. Lütfen bize destek amaçlı abone olup like atar mısınız? İlk önce şimdi kendimizi tanıştıralım. Bu biz, bu bizim.
Be benim adım Yağız, on iki yaşındayım. Koç burcuyum. Bu kadar. Sen.
Benim adım Ali Berk, Burcum Balık. Ee, on bir yaşındayım. <clears throat> Futbolu çok severim.
Benim adım Arda, soyadım Özdemir. Burcum Terazi, dokuz yaşındayım. Bu kadar.
Evet, şimdi sizinle top sektirme yarışmaları, yarışmalarıyla başlayacağız.
İlk önce Yağız başlıyor arkadaşlar.
Başlıyorum. Başlıyorum.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
on üç. on üç.
Evet arkadaşlar.
Evet, ben on üç sektirdim.
Arda.
Şimdi sıra Arda Özdemir'de.
Yanlış anlamayın bu arada. Soyadım Özdemir. Adım Arda. Başla.
beş sektirdi. Şimdi sıra
Şimdi sıra.
Sıra ben.
Ali Berk.
Şimdi sıra Ali Berk diye.
Şimdi şöyle tut. dört sektirdi. Kazanan biri.
Kazanan Yağız.
Birinci turun kazananı biri. Alkış.
Arkadaşlar biz daha yeni yemekten çıktığımız için ciddi sektiremiyoruz. Yarın tekrar video açacağız. O videoda birazcık ciddi olacağız.
Evet, yarın maç videosu gelebilir.
Yani yarın halı sahaya falan gidebiliriz arkadaşlar.
Evet. Hepinize bay bay.
İyi seyirler.